Bugün tekrardan baştan sona serisiyle karşınızdayım. Ve bu videoda benden yorumlarda fazlaca istenen Generator Rex çizgi dizisini baştan sona sizlere anlatacağım. Ama videoyu geçmeden önce taze kanalımız için ve benim için sizin destekleriniz fazlaca önemli. Ve bu sebepten eğer bu videoyu beğenirseniz sadece 2 saniyenizi ayırıp video like atabilir ve kanala abone değilseniz de abone olabilirsiniz. Şimdiden herkese teşekkürler. Lafı daha da fazla uzatmadan şimdi videomuza geçelim efendim.
Switching my head, I go from living to dead. You got me seeing all red, now I'm becoming a threat. I fucking heard what you said, I'll make you have some regrets. And no, I never forget.
Her şey sonsuza kadar yaşamak isteyen psikopat ve zengin olan bir avuç herifle başladı. Ve bu adamlar dünyanın en zeki bilim adamlarına istedikleri şeyi elde edebilmek için tüm maddi zenginlikleri sundular. Ve en nihayetinde dünyanın ileri gelen bu en zeki bilim adamları Nanite adı verilen mikroskobik robotlar yarattı. Bu küçücük aletler tüm hastalıkları iyileştirip dünyayı daha iyi bir hale getirecekti. En azından bilim adamları Nanite'ları bu sebepten ötürü üretmişti. Çünkü başta bahsettiğim o zengin elemanlar bu aletleri sadece kendi çıkarları için istediklerini onlara söylememişti. Ve bu sebepten bu bilim adamları da çok iyi bir şey yaptıklarını düşünüyorlardı. Nanite'ları yaratan bu bilim insanlarının arasında çizgi dizinin ana karakteri olan Rex'in ailesi de vardı. Hatta çizgi dizinin en kötü adamlarından biri olan Van Clays bile vardı. Meğerse o da geçmişinde bir bilim adamıymış. Ama sonrasında Rex'in ailesi bu zengin elemanların asıl fikirlerini, asıl planlarını öğrendiler. Ve bunun olmaması için Nanite'ların tutulduğu tankı patlattılar. Evet, bu kötü bir şey gibi gözüküyor aslında ama bu büyük gücün o hırslı elemanların eline geçmesi dünya ve insanlık için çok daha büyük bir kötülüğe yol açabilirdi. O sebepten Rex'in ailesi de böyle kötünün iyisi bir plan yaptılar. Nanite dolu o tankı patlatmadan önce planlarının arasında bazı Nanite'larını kendi oğullarının üstünde de deneme fikri vardı. Yani Rex üstünde. Ve Rex'in içine bazı Nanite'lar yerleştirdiler. Ve bunun arkasından da o büyük patlama gerçekleşti. Ve Nanite'lar tüm dünyaya yayıldı. Ve Nanite'ların bir diğer özelliği meydana çıkmış oldu. Nanite'lara maruz kalan çoğu canlı bir canavara dönüştü. Ve çizgi dizide bu canavarlara verilen isim Evo'lardı. Evo'ların bazıları kendini kontrol edebiliyordu. Yani hala insan bilinçlerine sahiptiler. Ama bazıları ise sadece içgüdüyle ortalığa saldırıyordu. Sonrasında Rex'te de bir takım değişiklikler oldu. Nanite'lar onu bir canavara dönüştürmemişti. Ama ona Nanite verilmesinin yan etkisi olarak artık Nanite'larla konuşabiliyordu. Ve bunun yanı sıra çizgi diziden bildiğiniz gibi mekanik aletler üretebiliyordu vücudunda. Rex'in ailesinin o Nanite tankını patlatıp tüm dünyayı bu hale getirmesinin asıl sebebi, yani o zengin elemanların asıl kötü planları ise şuydu. Nanite'lar o kadar güçlüydü ki bunları düzgün bir şekilde kullanabilirsen evrenin kumaşını bile yırtabilecek kadar büyük bir güce sahip olabilirdin. Ve bu sebepten bu Nanite'ları kullanabilecek bir ana kontrol Nanite'i yaptılar. Ve bu baş kontrol Nanite'ıyla ve bunun yanında enerji, Yer çekimi, zaman, mekan, elementler, mekanik gibi evrenin işlemesini sağlayan tüm özellikleri kontrol edebilecek birkaç nanite daha tasarladılar. Ve tüm bu gücü bir kişinin bedeninde birleştirip bir tanrı olmayı planlıyordu bu adamlar. Ve bu adamlar dizide gördüğümüz üzere pek de iyi elemanlar değildi. Yani hikayenin bu kısmını bildiğimizde Rex ve ailesinin o bombayı patlatması belki de iyi oldu. Çünkü böylesine büyük bir güç hırslı bir adamın eline geçerse neler yapabileceğini hayal bile edemezsiniz. Bomba patladığı anda çoğu bilim adamı oradan kaçmaya başardı. Ama Rex'in ailesi orada mahsur kaldı. Rex'in annesi ve babası orada vefat etti. Aslında onlar da oradan kaçabilirdi ama dizide anladığım kadarıyla Van Kleiss kaçarken onların üstüne kapıyı kapayıp kilitledi ve onların ölümüne sebebiyet verdi. Yani büyük oranda Rex'in ailesinin sonunu getiren Van Kleiss'ti. Adam Evo olduktan sonra da pisliğin teki oldu. Evo olmadan önce de öyleymişti. İşte bir pislik sen her zaman pislik oluyorsun demek ki, karakter değişmiyor. Rex'in abisi Sezar o alandan kaçmayı başardı. Ama uzay gemisi o patlamanın şiddetinden olsa gerek dünyanın yörüngesinde bir zaman girdabına kapıldı ve 5 yıl boyunca zaman girdabında yaşamını devam ettirdi. Bu sebepten dolayı Sezar'ı dizinin ilk bölümlerinde göremiyoruz. Patlama alanından Van Kleiss de kaçmayı başaramadı aslında. Ama patlama merkezine fazlaca yakın olduğu için patlama gerçekleştiği anda vücuduna nanite'lar işledi ve Van Kleiss parçalarına ayrıldı. Ama parçalarına ayrılmadan önce bir Evo'ya dönüştüğü için dünyanın başka bir bölümünde tekrardan fiziki bir forma kavuştu ve geri kalan hayatını bir Evo olarak yaşamaya devam etti. Ama tabi insanlığa da sorun olmaya da devam etti. Rex'e ne oldu diyecek olursanız, Rex bu patlamanın şiddetinden olsa gerek hafızasını kaybetti. Ama bu zaman sürecinde dünyanın farklı bölümlerinde yaşadı. Hong Kong'da bir hırsız çetesiyle çalışmıştı ve onlarla yaşıyordu. Yani onlarla kankaydı aslında ve birkaç düşman da edindi tabi bu süreçte. Ama daha sonrasında düşmanlarıyla savaşırken büyük ihtimalle kendini çok fazla savunmasız hissettiği için içindeki nanite'ler onu koruma amacıyla devasa bir robota dönüştürdü. Ve hafızasını kaybetmiş bir robot olarak ortalığa dehşet saçmaya başladı. Onu durdurmak için Altı ve Beyaz Şövalye olay yerine geldi. Ve Altı karakteri bir şekilde Rex'i durdurmayı başardı. Ve robot hali bir anda patlayıp tekrardan insana büründü. Ama insan haline geri döndüğünde tekrardan hafızasını kaybetmişti. Ve tam o anda insan halindeyken Altı onu buldu. Ajan Altı savaş alanında onun güçlerine tanık oldu. Onun bir Evo'yu dönüştürdüğünü gördü ve bu savaşta bir umut olabileceğini düşünerekten onu Providence'a götürdü. Providence adındaki bu gizli örgütü de finanse eden gene o videonun başında söylediğim zengin 5 elemandı. Bu elemanların kurduğu ortak grubun ismi de Konsorsiyum. Yani kendilerine öyle bir isim takmışlar. Rex uzunca bir süre Providence'da çalıştı ve bu süreçte iyi bir arkadaşlığı oldu. Ajan Altı, Dr. Holiday Ve bir maymun olan Bobo ile birlikte bir aile gibi oldular. Rex bu süreçte Providence'ın en iyi adamı ve gizli silahı oldu. Çünkü Rex geldikten sonra Providence'ın işleri çok daha kolaylaşmaya başladı. Evo'larla olan savaşta Rex adeta bir güneş gibiydi. Umudun ışığı gibiydi. Çünkü o sadece Evo'ları durdurmakla kalmayıp onları da iyileştiriyordu. En azından bazılarını. Evo felaketini başlatan patlamanın ardından 5 yıl sonra Rex'in abisi Sezar çıka geldi. Ama Sezar hiç yaşlanmamıştı. Çünkü ışık hızında gittiği için zaman tünelinde bizim için 5 yıl geçse de onun için belki de en fazla bir gün geçmişti. En nihayetinde Rex kardeşiyle de tanışmış oldu. Rex ilerleyen zamanlarda birçok macera yaşadı. Van Clays çıka geldi ve onun başına birçok bela açtı gene. Ama Rex tüm bunlara rağmen tüm bu olayların üstesinden gelmeyi başardı. İlerleyen yıllarda Van Clays tekrardan saldırdı. Çünkü yılmak bilmeyen pisliğin tekiydi o. Ama bu seferki saldırısı biraz farklıydı. Çünkü ona bir zaman makinesiyle saldırıyordu. Rex onlarla birlikte savaşırken bir zaman portalı yüzünden zamanda 6 ay ileriye ışınlandı. Geri geldiğinde Providence'dan yardım istedi. Ama Providence'a gittiğinde gördü ki bu 6 ay içinde çok şey değişmişti. Providence'ı yöneten Beyaz Şövalye'nin yerine Kara Şövalye adında bir kadını getirmişlerdi. Doktor Holiday ve Ajan Altı da Providence'dan ayrılmıştı. Rex bu yeni Providence'la bir süre çalıştı. Ama ardından gelen zamanda Kara Şövalye'nin kötü bir insan olduğunun farkına vardı. Ve Providence'dan ayrılıp Ajan Altı ve Holiday'i bulmaya gitti. Ve en nihayetinde onları buldu da. Ardından anlaşıldı ki Doktor Holiday, Ajan Altı ve Beyaz Şövalye birleşip farklı bir yerde farklı bir örgüt kurmuşlardı kendi işlerinde. Ve bu şekilde Evo'larla savaşmaya devam ediyorlardı. Kara Şövalye'nin neden kötü biri olduğuna gelecek olursak, Kara Şövalye aslında bu büyük patlamanın öncesinde bile konsorsiyumdaki o hırslı elemanlara çalışıyordu ve o adamların planlarını destekliyordu. Yani o da o tanrı olmak isteyen elemanlardan biriydi. Bu sebepten kontrol nanite'larını tekrardan bir yere toplayabilmek adına, onları tekrardan çalıştırabilir konuma getirmek adına eskiden bu programı yöneten o en ileri gelen zeki bilim adamlarını tekrardan topladılar. Ve onlara zorla tekrardan o Nanite programını yapmaya zorladılar. En nihayetinde de amaçlarına ulaştılar ve tüm Nanite'ları geri toplayıp programı başlattılar. Ama sonra da anlaşıldı ki o kontrol Nanite'larını kendi bedenlerine sokabilmek için Rex'in içinde bulunan özel bir Nanite'e ihtiyaçları vardı. Bu sebepten Rex'in peşine düşüp onu bir şekilde yakaladılar. Ve istedikleri şeyi yapabilmek için onu bir makinenin içine hapsettiler. Ardından makineyi çalıştırıp kontrol Nanite'larını bedenlerine almaya çalıştılar. Ama Rex bu duruma karşı koyarak onları bir nebze de olsa yavaşlattı. Makineler durduktan sonra Kara Şövalye ve konsorsiyumdaki diğer elemanlar da farklı Evo canavarlarına dönüştüler. Ama sıradan Evo'lar olmadılar tabi. Dünyanın en güçlü Evo'larına dönüştüler.
Ve bir süre herkese sorun çıkardılar. Ama Rex gene de onları bir şekilde pataklamayı başardı. Yani ne kadar çabalarsalar da Rex'i indiremiyorlardı. Bu sebepten laboratuvara gittiler. Ve bilim adamlarından onların asıl istediği gücü onlara vermesini istediler. Sonrasında Van Kleist bir planı olduğunu söyledi onlara. Ve tekrardan onlara bu gücü verecek olan makineye yerleştiler. Ve bu sefer bir farklılık olarak merkezdeki makinenin içine Van Kleist de girdi. Ve diğerlerini o makinelerin içine hapsetti. Van Kleist'in planı tüm kontrol nanite'larını onların içinden söküp kendi bedeninde toplamaktı. Ve bu şekilde bir tanrı olmaktı. Ama Van Kleist ne kadar çabalasa da bunu başaramadı ve makinede bir arızaya çıktı. Ve tam o anda da Rex ve diğerleri de oraya geldi. Ufak bir sürtüşmenin ardından Rex hemen merkezdeki makinenin içine girdi. Zaten diğerleri çıkamıyordu çünkü Van Kleist onları oraya hapsetmişti. Rex'in abisi Sezar da makineyi çalıştırdı ve tüm kontrol nanite'ları Rex'in bedeninde bir bütün oldu. Sonradan anladık ki bu nanite'ların diğerlerinde ve Van Kleist'te çalışmamasının sebebi Rex'in anne ve babasıydı. İlk başta bahsettiğim gibi bu Nanite programında çalışan bilim adamlarından biri de Rex'in ailesiydi. Ve tasarladıkları bu Nanite'ları sadece Rex'in içinde çalışacak şekilde tasarlamışlardı. Bunu da bu bölümde anlamış oluyoruz. Rex Nanite'ları bedeninde bir bütün haline getirdiğinde resmen vaat edilen gibi bir tanrı oldu. Ama Rex diğerleri gibi hırslı ve kötü biri olmadığı için bu gücü iyi bir yönde kullandı. Ve tüm dünyadaki tüm Evo'ları iyileştirdi. Bunun ardından da dünyaya geri dönerek kontrol nanite'larının kendilerini kapatmasını ve bir daha kendi de dahil olmak üzere kimsenin onları kullanmamasını onlara emretti. Ve bu şekilde kontrol nanite'larını, yani bir insana tanrı gücü verebilecek nanite'ları kapamış oldu. Sonrasında her şey tatlıya bağlandı ve tüm bizim ekip tekrardan Providence'ın kontrolünü ele geçirdi. Evo'lar gitmiş olsa da dünyadaki sorunlar bitmiyordu tabi. Kötü insanlar her zaman var olmaya devam edecekti. Ve onları durdurmak için de güçlü bir polis ekibine ihtiyaç vardı. Onlar da bizim ekipti. Evo'lar gitmişti ama Nanite'lar hala dünyada varlığını sürdürüyordu. Yani onların gücünü kullanabilecek kötü insanlar vardı. Neyse işte tüm bu olayların ardından her şey tatlıya bağlandıktan sonra mutlu mesut çok güzel bir son oldu. Ve çizgi dizimiz de bu şekilde noktalanmış oldu. Neyse bu bölümde sonuna geldik. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Elimden geldiğince özet bir şekilde hikaye akışını sizlere anlattım. Bu tarzdaki baştan sona serisini seviyorsanız ve devamını da istiyorsanız sadece 2 saniyenizi ayırıp videoya like atmayı ve kanala abone olmayı sakın ihmal etmeyin. Bunun yanında sizin de bir video fikriniz varsa onları da yorumlarda görmekten memnun olurum. Artık lafı daha da fazla uzatmadan bir dahaki içerikleri görüşmek üzere. Hoşçakalın.